Kadir Has Mescidinde ayakkabılı bir hendekçi. Kadir Has Üniversitesi'nde öğrencilerin namaz kılabilmeleri için bir küçük mescid yeri belirlenmiş. Mescidin içine kadar ayakkabısıyla giren bir akademisyen, mescidin önünde ayakkabı istemediğini söylüyor. Ki bu akademisyen üstelik hukukçuymuş. Biz öğretelim bu hukukçuya. Üniversite içinde sizin arzularınıza uygun olmayan bir aksaklık gördüğünüzde, bir yanlışlık iddia ettiğinizde, onun düzeltilmesi noktasında ihkak-ı hak diye bir şey söz konusu olamaz. Bir hakkınız olduğunu iddia ettiğiniz durumda da varsayalım gerçekten bir yanlışlık yaşanıyorsa rektörlüğe gidersiniz. Bu mescidin önünde ayakkabılar var, ben koridorda ayakkabı istemiyorum dersiniz. Ya benim odamı buradan alın ya da mescidi daha geniş bir koridoru olan yere aktarın dersiniz. İyi niyetliyseniz, hukuka saygılıysanız böyle yaparsınız. Ama hendekçiyseniz, PKK'lı teröristlere bile sevecen davranan ama dindar birisini gördüğünde kırmızı görmüş boğa gibi saldıran bir zihniyete sahipseniz, ayakkabınızla mescide girer sonra da cahilliğin zirve yaptığı şu cümleyi sarf edersiniz. Diyor ki hukukçu akademisyen, ben ayakkabımla seccadeye basmıyorum. Hem siz Sultanahmet Meydanı'nda bile namaz kılıyorsunuz ya. Bu hanımefendiye kim hukuk diploması vermiş? Bu hanımefendiye kim lise diploması vermiş? Mescidin tamamının ayakkabıyla basılamaz yer olduğunu bilmeyecek kadar bu toplumun değerlerinden uzak bu kişiye Kadir Has Üniversitesi'nde öğretim üyeliğini kim uygun bulmuş? Sanıyor ki mescidin içinde seccadeler var. O seccadelerin üzerinde namaz kılınıyor. Ayakkabıyla mescide girilebilinir. Sadece seccadeye ayakkabıyla basılamaz. Cehaletin zirvesi. Sultanahmet Meydanı'nda namaz kılıyorsunuz ama demesi de aslında dindarlara nasıl bir nefret içinde yaklaştığını gösteriyor. Sultanahmet Meydanı'nda herhalde cami boşken kimse sokakta namaza durmuyor. Namaza durulduğunda da ayakkabı çıkarılıyor, yere temiz olması açısından bir seccade yoksa paltonuzu, ceketinizi seriyorsunuz. Ama niyet dindara karşıtlık olunca, cami dolunca avluda, avlu dolunca caminin etrafındaki alanda namaz kılmak isteyenlere bile böyle saygısızca nitelemeler yapabilirsiniz. Neyse ki gençlerimiz hem terbiyeli hem akıllı. Sonradan inkar edilecek sözleri kayıt altına alıyorlar. Fiziki şiddete başvurmuyorlar. Gerektiğinde güvenliği çağırıyorlar. Mescide ayakkabıyla basıldığını da net olarak görüntülüyorlar. Yalanlayabilecek bir küçük fırsat bile bırakmıyorlar. Şimdi feveran ediyor.
Hukukçu akademisyen. Taraftarları da açıklama yapıyorlar. Okul sınırları içerisinde yer alan ibadethaneye hedef gösterilen akademisyenimizin de dediği gibi tüm inançlara saygılı bir şekilde kullanıma açıktır. Açık dediğiniz ibadethanenin içine o ibadethaneyi kullananların rızası dışında ayakkabıyla basan siz değil misiniz? Nerede kaldı ibadethanenin açıklığı? İbadethane açık diye isteyen ayakkabıyla girecek, isteyen de orayı ahlaksızca başka saygısızlıkların sergilendiği merkez haline mi getirecek? Bunu mu savunuyorsunuz? Açıklama devam ediyor. Okulumuz bünyesinde yer alan ibadethane içerisinde yer alan ayakkabılığı kullanmayarak uyarıları dikkate almaksızın bu basit hususu dahi büyüten kişilerin toplu yaşam alanlarına saygı göstermeyişini desteklememiz mümkün değildir. Yani Teğmen cuntası gibi. Talimatlar rektörlükçe değil bir avuç zorba tarafından belirlenecek, sonra onlara uyulmadı diye durumdan vazife çıkarıp mescide ayakkabıyla gireceksiniz. Öyle mi? Sizin dikte ettiğiniz talimatların dışında hareket ettiğini iddia ettiğiniz herkesi zorla hizaya mı çekeceksiniz? Teğmenler gidip teğmen arkadaşlarını dövüyorlar. Siz de gelip mescidi mi basacaksınız? Ayakkabıların kapının önünde çıkarıldığını söyleyip inadına mescide ayakkabıyla basan akademisyen o kadar cahil ki sanıyor ki mescidin içine ayakkabıyla girmek mümkün. Seccadenin önünde ayakkabı çıkartılmaması gerekiyor. Onun için de mescidin kapısında ayakkabının çıkarılmasına tepki veriyor. Ve sonunda muhataplarımızın ne kadar kötü niyetli, ne kadar riyakar olduklarını ispat eden bu öğretim üyesinin hendek operasyonlarında PKK'lı teröristlere verdiği destekle ortaya çıkıyor. Üniversitede kimseye zararı olmayan, hatta mescide ayakkabısıyla bastığında bile kendisine bir saygısızlık sergilemeyen öğrencilere o hadsiz sataşmaları yapan öğretim üyesi meğerse hendek döneminde elinde silahla halkı tehdit altına almak isteyen PKK'lılara destek vermiş. 800'e yakın polisimizi şehit eden teröristlere can suyu olmaya çalışmış. Güvenlik güçlerimizi teröristlere karşı aşırı güç kullanmakla suçlamış. Evet, yanlış okumuyorsunuz. Meşhur Barış İçin Akademisyenler bildirisine imza atıp devletin askerini ağır silahlar kullanarak teröristleri etkisiz hale getirmekle suçlayan bir sözde akademisyen bu. Siz nasıl vicdansız insanlarsınız? Teröriste barış diyorsunuz. Namaz kılan öğrencilere ise parmak sallıyorsunuz. Basıyorum işte, ayakkabıyla basıyorum diyerek mescide ayakkabıyla girebiliyorsunuz. Öğrencileri tehdit edebiliyorsunuz. Hani nerede barış? Hani nerede hoşgörü? Mescidin kapısında 18 tane ayakkabı görmek istemiyormuş. Tek sorun bu mu yani? Sur ilçesini işgal etmeye kalkan teröristler söz konusu olduğunda bırakın mescide girmeyi girmemeyi, teröristler Sur ilçesi sınırları içine devletin askeri polisi giremez diye kendilerince yasaklar koymaya kalktıklarında bunlara destek veren akademisyenler şimdi suçüstü oluyorlar. Dertlerinin hoşgörü olmadığını, barış olmadığını, dertlerinin teröristlere destek vermek olduğunu kendileri ifşa ediyorlar. Eğer barış kavramına gerçekten önem veriyorsanız o öğrenciler size mescide ayakkabıyla basılmaz dediğinde basıyorum işte diyerek nasıl inadına inadına saygısızlık yapabilirsiniz? Ve sonuçta solcuların her zamanki Yahudi taktiği tekrarlanıyor. Mescidi ayakkabıyla çiğneyen kendileri, yaptıkları açıklamada tehdit edildiklerini söyleyenler kendileri. Bakın ne diyor mescidi ayakkabıyla çiğneyen akademisyene destek veren azınlıktaki öğrenciler. Hocamıza uygulanan psikolojik ve sözlü şiddetin ilgili birimler tarafından soruşturmaya açılmasını ısrarla bekliyoruz. Bu konuda ilgili kurumlardan yaptıkları çağrının kuruma ve öğrencilerine yönelik tehdit içerdiğini kabul etmelerini ve tersi aksiyon almalarını talep ediyoruz. Ne kadar utanmaz insanlarsınız siz. Mescidi çiğneyen siz, tehdit eden, istemiyorum yapmayacaksınız diyen siz. Tehdit edildiğini iddia eden yine siz.